Yazılı ve görsel basınımıza teşekkür ediyoruz. E, Trabzonspor'umuzun kamp boyunca taraftarımızı, camiamızı doğru bilgilendirmek adına e, hizmet ettiniz. Gayet de iyi gidiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki biz transfer çalışmalarımıza Ocak ayında başladık. Bu yılın kadrosunu, kadro planlamasını yapmaya Ocak ayında başladık. Ve dört oyuncu transfer ettik ilk etapta. Zubkov, Sikan, e, Mustafa ve Timi. E, İkinci etapta da sezon sonunda da üç tane transferi gerçekleştirdik. Hepinizin bildiği gibi. E, Pina'yı aldık, e, Filip'i aldık ve Onuachu'yu aldık. E, şimdi orta saha iki tane transfer yapacağız. Şu anda bugün itibariyle önemli görüşmeler yaptı Sayın Başkanımız ve İbrahim Bey. Devam ediyorlar. E, şartlar oluşmak üzere. E, alternatiflerimiz var. Hepsiyle görüşüyoruz. Ben birkaç gün içerisinde e, iki orta saha oyuncumuzu ve bir iki mevki daha hocamızın belirttiği var. Onları transfer çalışmamızı devam ettireceğiz. Tabii şunu hepimiz e, bilmemiz gerekiyor ki hiçbir yabancı oyuncu e, Türkiye'ye koşa koşa gelmiyor. Bunun bir sürü parametreleri var. Sadece ekonomik anlamda da bu işi çözemiyorsunuz. E, ülkeyi, ülkenin futbol marka değeri ve yaşadığınız, bulunduğunuz şehir hepsi birer kriter. Ama Trabzonspor büyük kulüp. Biz gelmeyenin kaybı olduğunu düşünüyoruz. O yüzden e, bu çalışmamıza bu şekilde devam ediyoruz. Elimizde çok iyi kadro var. Avrupa'da iyi yerlerde oynamış oyuncular var. Onlar iyi birer referans hepsi için. E, kısa sürede bu konuda bir gelişme elde edeceğimizi düşünüyorum. Var, evet. E, bugün gelişme Enis için var mesela. iki üç kulüp olduğu için isim vermeyeyim ama e, bir iki gün içerisinde transferi gerçekleşecek. üç dört tane oyuncumuza var. E, bunları da değerlendiriyoruz. Gençlere var talep. Gençlerde bizim e, önem verdiğimiz konu onların gidip süre alması. Sürekli otuz otuz beş maç oynaması ve tekrar Trabzonspor'a geri dönmesi. O yüzden hepsini değerlendiriyoruz. Hocamızla beraber bir karar vereceğiz. E, ikisi zaten on beş gündür gündemde, Saul'la beraber gündemde olan oyunculardı. Ama var iki tane daha orta saha çok önemli Avrupa'da isim yapmış oyuncu var. E, ciddi de yol kat ettik. Birkaç gün içerisinde çözeceğimizi düşünüyorum. Ama oyuncularla da görüşmeler var. Belli bir yerlere geldik. Zaten Trabzonspor'un gelir gider dengesinde çok ciddi bir problem var. Geçmişe yirmi yıla dayanan borçları biz e, son altı ayda özellikle yoğun şekilde bankalar olsun, e, vergi borcumuz olsun hepsini e, ödedik. E, bir kısım vergi borcumuzu da yapılandırdık. Dolayısıyla e, bizim hep şunu söylüyoruz. Oyuncu transfer etmek kadar önemli, transfer ettiğiniz oyuncu ve mevcut oyuncuların gününde maaşını ödemektir. Ee, biz buna da çok dikkat ediyoruz. Dolayısıyla sürdürülebilir bir ekonomik model çerçevesinde bunu düşünerek transferi de şekillendiriyoruz. Yani şöyle, başta endişem vardı benim de ama hocamız Fatih hocamız çok ısrar etti ve bence çok haklı çıktı. Ben üç gündür buradayım. Gerçekten kamp ortamı olarak, hava olarak, mevsimsel hava olarak çok müsait. Takımın enerjisi çok yüksek. Bence doğru karar olduğunu düşünüyorum. Yani hazırlık maçları hiçbir şekilde bence çok önem arz etmiyor. Hocanın uygulamaya çalıştığı, ligde yapacağı oyun sistemini, oyun planını burada hemen hemen her oyuncuyla deniyor. on oyuncunun değiştiği bir maçta sonuç odaklı olmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Dolayısıyla amacına ulaşan bir şekilde devam ediyor maçlarımız. Şöyle, Saul adına üzücü bence o transferin gerçekleşmemesi. Trabzonspor büyük bir kulüp ve önümüzde konuştuğumuz ve gelecek oyunu gördüğümüz zaman benden bunu daha iyi anlayacaksınız. Şunu söyleyebilirim, yani moral bozukluğu bende olmadı, bizde olmadı. Niye derseniz zaten alternatiflerinden bir tanesiydi ve Trabzonspor Kulübü'nün hiçbir şekilde Saul'la anlaştık, imza attık diye bir e, açıklaması olmadı. Ama oyuncu Trabzon'a gelip burayı, tesisleri görmeyi, biz de kendisini sağlık kontrolünde geçirmeyi üzere planlama yapıp uçağa göndermiştik. Ama kendisi son anda aile sebeplerini öne sürerek transfer olmak istemediğini söyledi. Biz de e, hiç yani e, bizim için büyük bir yıkım, büyük problem değil. Çünkü üç dört tane alternatif zaten hocamızın verdiği isimleri görüşüyorduk. Onlardan bir tanesiydi. Evet, olmasını istedik ama kendisi böyle bir karar verdi. Bence burada kaybeden kendisidir yani. Ya Uğurcan bu takımın kaptanı arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. Ee, çok da iyi bir Trabzonsporlu. Yani iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi olan bir oyuncunun nereye uzatılacak bu? iki bin otuz beşe mi? Böyle bir problem yok aramızda. Uğurcan'ın da böyle bir talebi yok. İstese zaten uzatırız. Böyle de bir sorun yok. Dolayısıyla bence bu bir konu değil, gündem yapılmak için uğraşılıyor. Şöyle, on dört yabancı kuralında biz on dört yabancıyla sınırlı kalmasın. on dört tane kadroda olsun ama atıyorum yirmi tane veya on sekiz tane oyuncu lisans çıkarmalarında bulundurmamız gerekebileceğini düşünüyoruz. Çünkü bu bizi oyunculara karşı kulüpleri zor duruma bırakıyor. Yani kota açmak için oyuncuyu göndermek zorunda kalıyorsunuz. Bazen fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsunuz. Oysa bu bizim değil, Türk futbolunun problemi bence. O sayının on yedi on sekize çıkması hiç kimseye zarar getirmez. on dört tane oyuncunun lisans yaparsınız ve onları ligde kullanırsınız. Gerçekleşmemesi değil, bir talep vardı e, Arabistan'dan. Biz o talebe olumlu cevap verdik. Rakamlarda anlaştık ama onlar biliyorsunuz hükümetten de onay alıyorlar. Ama hiçbir kulübe onay verilmemiş duyduğumuz kadarıyla. Onay gelmediği için şu anda beklemede. Bahsettiğim gibi Enis bir iki gün içerisinde, hatta yarın gidebilir diye düşünüyorum.